Yaşlanmak hakkında bildiğinizi sandığınız her şey tamamen yanlış. Ve en kötü kısmı ne mi? Bunu size söylemesi gereken kişiler, anne babanız, öğretmenleriniz, toplum ya size yalan söylüyorlar ya da kendileri de bilmiyorlar. Bakın, hayatımın ilk elli yılını muhtemelen sizin de şu anda inandığınız aynı yalanlara inanarak geçirdim. Her şeyi çözdüğümü sanıyordum. Kariyerim vardı, evim vardı, çevremin saygısı vardı. Ama elli iki yaşında öyle bir şey oldu ki bildiğimi sandığım her şeyi yerle bir etti. Ve o günden bu yana geçen yirmi bir yılda öğrendiğim şeyler hayata, ölüme ve ikisinin arasındaki her şeye bakışımı tamamen değiştirdi. Ama size ne olduğunu anlatmadan önce bir şeyi anlamanızı istiyorum. Bu videoyu sizi etkilemek ya da kendimi bilge hissetmek için yapmıyorum. Bunu yapıyorum çünkü zamanım tükeniyor ve bu yüzden konuşuyorum. Çok geç olmadan duymanız gereken şeyler var. Benim için değil, sizin için. elli iki yaşımdayken doktorların kardiyak olay dediği bir şey yaşadım. Bu daha havalı bir ifadeyle kalbimin beni öldürmeye çalışması demek. Ee, bir toplantıdaydım. Ee, çeyreklik projeksiyonları konuşuyorduk. Bir anda oda dönmeye başladı. Hatırladığım bir sonraki şey, kollarımdan tüpler çıkan bir hastane yatağında uyanmamdı. Karım da köşede ağlıyordu. Doktorlar şanslı olduğumu söylediler. Şanslı. Kendi ölümlülüğümle yüz yüze gelmiştim ve onlar buna şans dediler. Ama biliyor musunuz? Haklıydılar. Çünkü o hastane yatağında yapacak hiçbir şey yokken ve sadece düşünürken Korkunç bir şeyi fark ettim. Hayatımın tamamını otomatik pilotta yaşamıştım. Gerçekten yaşamıyordum. Sadece günü kurtarıyordum. Yapılacaklar listesini işaretliyor. Başkalarının beklentilerini karşılamaya çalışıyordum. Ve işte bugün bile beni rahatsız eden kısım, o gün ölseydim, kalbim tamamen durup bir daha çalışmasaydı, geride ne bırakmış olurdum? Güzel bir ev mi? Bir emeklilik hesabı mı? Beş yıl sonra kimsenin hatırlamayacağı bir başarılar yığını mı? Şu anda muhtemelen kendinize söylediğiniz bazı gerçekler var. Hayat uzun bir yolculuktur. En büyük yalanı söyleyeyim, zamanım var. Onu sonra yaparım. Yaşlanınca sonunda istediğim hayatı yaşarım. yirmili, otuzlu, hatta kırklı yaşlardaki insanları görüyorum. Yani hepsi aynı şeyi söylüyor. Daha çok para kazanınca mutlu olacağım. Terfi alınca rahatlayacağım. Çocuklar büyüyünce gezeceğim. Emekli olunca sonunda sevdiğim şeyi yapacağım. Size elli yıllık pişmanlıktan kurtaracak tek bir gerçek söyleyeyim. O gün asla gelmez. Neden biliyor musunuz? Çünkü hedef çizgisi sürekli ileri gider. Terfi alırsınız, sonra bir sonrakini istersiniz. Daha çok para kazanırsınız, bu kez daha fazlasına ihtiyaç duyarsınız. Hep elinizin ucundan kaçan bir şeyi kovalar durursunuz. Bir bakmışsınız yetmiş yaşına gelmişsiniz ve hayatınız nereye gitti diye düşünüyorsunuz. Ben de bunu yaptım. otuz yılımı bir merdivene tırmanarak geçirdim. Tepeye vardığımda fark ettim ki merdiven yanlış duvara dayanmış ve geri inip baştan başlayamazsınız. Zaman böyle çalışmaz. Gençken kimsenin söylemediği bir şey var. Başarı berbat bir hedeftir. Bunu başarmayı hedeflediği her şeye ulaşmış biri olarak söylüyorum. Şirkette ortak oldum. Evi aldım. Meslektaşlarımın saygısını kazandım.
Ve biliyor musunuz? Hiçbiri önemli değildi. Hedefinize ulaşırsınız ve yaklaşık kırk sekiz saat boyunca harika hissedersiniz. Sonra o duygu söner. Normale dönersiniz. Şimdi yeni bir hedef, daha büyük bir başarı, daha fazla onay istersiniz. Bu bir hamster tekerleğidir. Üç yıl önce altmış sekiz yaşında ölen bir arkadaşım vardı. Hayatı boyunca haftada yetmiş saat çalıştı. Milyon dolarlık bir iş kurdu. Ama doğru düzgün tatil bile yapmadı. Sürekli gelecek yıl yavaşlayacağım derdi. Gelecek yıl geldi ve felç geçirdi. Cenazesinde oğlu şöyle dedi: Babam başarılı bir adamdı ama onu neredeyse hiç tanımadım. İstediğiniz miras bu mu? Pişmanlıklarınız yaptığınız şeylerden değil, yapmadığınız şeylerden olacak. Geceleri uykumu kaçıran şey başarısız iş anlaşmaları değil. Onların hiçbir önemi yok. Beni uykusuz bırakan şeyi biliyor musunuz? Çok meşguldüm diye hiç yapamadığım Japonya seyahati. Kardeşimle aramızdaki bağ koptu. Yıllar geçti ama bazı şeyler düzelmiyor. İnsan yine de özlüyor eski günleri. Hep yazmak istediğim ama hiç başlamadığım kitap. Geç saatlere kadar çalıştığım için çocuklarımla geçirmediğim zaman. Bunlar içinizi yer. Kaçırılan fırsatlar, gidilmeyen yollar, söylenmeyen sevgi, korktuğunuz için alınmayan riskler. Anne babanız hala hayattaysa her gün yaşlanıyorlar. Bir gün muhtemelen düşündüğünüzden daha erken burada olmayacaklar. Arkadaşlarınız, eşiniz, çocuklarınız, bu ilişkilerin hiçbiri sonsuza kadar sürmez. Peki ne yapacaksınız? O telefon görüşmesini ertelemeye devam mı? Kendinize sonra zaman ayıracağım demek mi? Yoksa bugün uyanıp zamanınızın gerçekten sınırlı olduğunu bilerek yaşamaya mı başlayacaksınız? Çünkü öyle. Eğer geçmişe gidip otuz yaşındaki halimle konuşabilseydim, şunu söylerdim. Önemsiz insanları etkilemeye çalışmayı bırak.
Kariyer için sağlığını feda etmeyi bırak. İstediğin hayatı yaşamak için izin beklemeyi bırak. Anne babanı daha sık ara. Hayalini kurduğun seyahatlere çık. Seni korkutan şeyleri yap. Seni tüketen yükümlülüklere hayır de. Seni tatmin eden deneyimlere evet de. Ve en önemlisi, şimdi başla. Gelecek yıl değil. Bu proje bittikten sonra değil. Daha çok paran olduğunda, daha çok zamanın olduğunda değil. Şimdi. Çünkü söz veriyorum, mükemmel zaman asla gelmeyecek. Şu an, bugün bir seçimin var. Ya aynı şekilde yaşamaya devam edeceksin ya da uyanacaksın. Zamanın düşündüğünden daha hızlı bittiğini göreceksin. Ve beklediğin hayatın şimdi başlaması gerektiğini anlayacaksın. Bunu anlamak için elli iki yılını harcama. Benim hatalarımdan öğren. Bilinçli yaşa. Önemli olana öncelik ver. Bir günü beklemeyi bırak. Bir gün bugün. Hep de öyleydi. Eğer bu sana dokunuyorsa videoyu paylaş. Yorum bırak. Ne yapacağını söyle farklı şekilde. Abone ol çünkü paylaşacak daha çok gerçeğim var. Ve çok fazla zamanım kalmadı. Saat işliyor. Zamanını nasıl geçireceksin?